Herkese selamlar. Ben Doğuş, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir e, içerikle sizlerleyim. Başlıktan da görmüş olacağınız üzere bu sefer bir manga çıkıyor ve başlıktan gördüğünüz manga İnsanlığımı Yitirirken. Bunu okumadan önce okuyabileceğimiz veya izleyebileceğimiz yapıtlar neler, size onlardan bahsedeceğim. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Öncelikle kitaptan bahsetmeden önce biraz Dazai'nin karakterinden ve e, hayatındaki biraz geçen olaylardan bahsedeceğim. Bunlar e, kitapta oldukça fazla etkisini gördüğümüz şeyler çünkü. İlk olarak söyleyebileceğim şey şu olabilir. Dazai oldukça fazla varoluşsal e, düşünceler içerisinde e, yaşayan bir insan. Buna dair problemleri olduğunu düşünüyor. Ve insanlığını e, manganın başlığından yitirip yitirmediği, insanlığın olup olmadığını çok sorgulayan birisi. Çok fazla intihar girişiminde bulunmuş. Fazla fazla hastalıklarla cebelleşen bir insan kendisi. Başından bir sürü trajik olay geçiyor ve bunlardan kaynaklı aslında bu insanlığını arama, varoluşsal amacını arama gibi problemlerle e, uğraşıp duruyor ve bunun sonucunda da e, çifte intihara kalkışıyor. İlkinde başarısız oluyor ama yıllar sonra tekrar yaptığında e, maalesef aramızdan ayrılıyor. Dazai'nin şu sözüyle de aslında e, nasıl bir düşünce yapısında olduğunu anlayabilirsiniz. Yaşamım utançlarla doludur. İnsan yaşamının ne olduğuna dair bir fikrim yok şeklinde bir söylemi var. Buradan da aslında bu karamsarlığın, e, depresif modun ne boyutta olduğu az çok belli oluyor. Şimdi gelelim Junji Ito ve e, manga kısmına. Manga Dazai'nin İnsanlığımı Yitirirken romanından e, uyarlanarak yapılmış bir şekilde. Araştırmalarım sonucunda kitaba uygun bir şekilde yapıldığı söyleniyor. Yani kitaba bağımlı kalınmış ve herhangi bir atlama, değişim olmadığı şeklinde gördüm. Ekstradan kendi e, sanatsal yorumlarını kattığı şeklinde e, yorumlar gördüm. Kendim okumadığım için e, buna dair bir yorum yapmam doğru olmaz. Kitap hakkında belki biliyorsunuzdur birçoğunuz. Japonya'nın en çok satan romanlarından biri. Yetişkin okuyucuya yönelik bir içerik. Yani çocuklara e, okuması aslında uygun değil. Bu manga için aynısı geçerli. Zaten e, Junji Ito korku içeriği yaptığı için küçük yaştaki okuyucuların okuması için bence uygun değil açıkçası. Gelelim kitabın e, diğer kısmına. Kitabın otobiyografik olduğu iddia ediliyor. Ve bu şekilde bir varsayım var.
Dazai bunu kesinlikle reddediyor. Böyle bir şey yok şeklinde. Ama e, görüyoruz ki kitabımızdaki Yozo karakteri aslında Dazai'nin birebir aynısı diyebilirsiniz. Çünkü başından geçen olaylar, e, kişiler, problemler, yaptığı her şey kendi hayatıyla birebir uyuşuyor, örtüşüyor. Ve e, fazla bir tutarlılık var burada. Kendisine kadar kabul etmesi aslında e, onun olduğu anlaşılan otobiyografik bir eser olarak e, kabul ediliyor aslında. Yani gerçek bir hikaye olarak düşünüp e, okursanız sizin için daha doğru olur. Yani anlamanız açısından daha mantıklı, daha etkileyici olur diye düşünüyorum. Ben okuduğumda beni açıkçası etkilemişti. iki üç gün etkisinde kaldığımı söyleyeyim. Çok e, etkileyici bir, çok sarsıcı bir e, hikaye var burada çünkü. Eğer yaşınız on altı yaşın altındaysa e, açıkçası önermem. Yani psikolojik durumunuz kötüyse de veya buradaki gibi probleminiz varsa da bir yardım almanız gerekiyor. Bunu söyleyebilirim açık açık. Kitap kısmından sonra aynı e, kitaptan tekrardan bir e, anime uyarlamamız var. Aoi Bungaku Series diye bir e, anime serisi var. Bu seride farklı farklı e, romanların, hikayelerin anime uyarlaması yapılıyor. Bu serinin de ilk dört bölümü İnsanlığımı Yitirirken de dayanarak yapılmış. Ben kendim izledim onları. Genel olarak birebir yani çok e, betimlemelerde biraz farklılık var. O da e, sizin hayal, herkesin hayal gücü farklı olduğundan kaynaklı. Yapan stüdyo ekibinde hayal gücü o şekilde yansıtılmış ya da prodüktör ya da prodüksiyon ekibi öyle karar vermiş. O şekilde yapılmış. Onu da izleyip fikir sahibi olabilirsiniz. Son olarak e, Dazai'nin e, Türkçe basılmış kitapları var. Size onları da göstereceğim. E, dilerseniz onları da okuyabilirsiniz. Bunların arasından hangisi yakın derseniz ben size onu göstereyim ilk olarak. Birebir değil tabii ki ama e, yakın etki bıraktı bende. E, Batan Güneş kitabı bana e, insanlığımı yitirirken yakın gelen kitap şeklindedir. Bunu da tavsiye ederim, okuyabilirsiniz. Diğer Dazai kitaplarını da okudum zaten. Sırasıyla göstereyim. Öğrenci Kız. Bunların farklı edisyonları da var bu arada. Yani ama çevirenler aynı. Bir fark yok. Hangisini alıp okumak isterseniz onu okuyabilirsiniz. Koş Melos. Aynı şekilde bunun da Aoi Bungaku serisi de e, animesi var. iki ya da üç bölüm olması lazım. Kaçına denk geliyor bilmiyorum ama var diye biliyorum. Onu da eklerim.
Buruk Ayrılık. Bu da oldukça güzel bir kitaptır. Bunu da tavsiye ederim. Bir Serserinin Gezi Notları. Bunu bulmanız biraz zor olabilir. Alalı çok uzun zaman oluyor zaten. Bu baskı olmayabilir. Başka bir baskı olabilir. Alıp okuyabilirsiniz. Yani burada gezilerinden esinlenerek yapılmış bir kitap gibi düşünebilirsiniz. Ve Yeşil Bambu ve diğer fantastik öyküler. Burada da ufak ufak öyküler barındırıyor içinde. Burada oldukça güzel hikayeler var. Bunlara da bakabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, sizler de aklınızda bir fikir oluşsun ve e, direkt bodoslama girmemek istiyorsanız e, önerdiğim şeyleri okuyup izleyebilirsiniz. En azından aklınızda bir fikir olur. Direkt manganın içine girmezsiniz. Yani benim açımdan ben kitabı okumamış olsaydım yüzde doksan dokuz okurdum. Yani okumama ihtimalim yok. yüzde birlik payı da e, insanlık hali diyerek e, bırakıyorum. Okuyup okumamak sorun teşkil etmez tabii ki ama o yüzde birliği ona bırakıyorum tabii ki. Ama e, dediğim gibi okurdum zaten. Sizlere de dediğim gibi tavsiye ediyorum. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.